Spor programlarında sık duyduğunuz menisküs yırtığı sporculara has bir problem değildir. Doğal olarak milyonlarca dolar ücret ödenen futbolcunun menisküs yırtığı bütün ülkeyi ilgilendirir. Haberlerinde en önemli konusu olur. Böyle yüksek bir transfer ücreti almamış olsanız da sizde de menisküs yırtığı olmuş olabilir. Menisküsler dizin iki kemiğinin arasındaki uyumlu ilişkiyi sağlayan, yük transferi sırasında darbe emici özelliği olan kıkırdak benzeri yapılardır. Yani dizin bir nevi amortisörüdür. Genç yaşlarda genellikle çok kolay yırtılmaz. Düşme futbol gibi ciddi bir yaralanma sırasında oluşur. Fakat kırk beş elli yaşlarından sonra diz ekleminde diğer dokularda da olduğu gibi bir yıpranma, yaşlanma olduğu için hastada da düşme olmadan basitçe yere çömelip kalkarken de menisküsü yırtılabilmektedir. Çoğunlukla yere çömelip kalkarken ağrı ile kendini gösterir. Düz yolda yürürken genellikle problemsizdirler. Fakat genç yaşlardaki menisküs yırtıkları sağlıklı bir menisküs dokusunun üzerine futbol veya düşme gibi bir travma ile olduğu için yırtık parça büyüktür. Bu yırtıklar dizde kilitlenme, takılma gibi şikayetler yaratabilir. Bazen futbol veya basketbolda, özellikle de yurdumuzda genç ve orta yaşta çok popüler olan halı saha futbolunda dizde dönme ile birlikte olan menisküs yırtıklarında beraberinde ön çapraz bağın da yırtılmış olma ihtimali vardır. Böyle bir durumda çekilen M R görüntülemede zaman zaman ön çapraz bağdaki yırtık atlanabilmektedir. Zaten ön çapraz bağ yırtığının tanısı M R görüntülemeden daha çok hastanın hikayesindeki olayın oluş şeklinden ve dizin muayenesinden anlaşılır. Böyle bir durumda sadece menisküsteki yırtığın tedavi edilmesi problemi çözmeyecektir. Hastanın dizindeki güvensizlik, dönme ve boşalma hissi cerrahi sonrasında da devam eder. Bu konu hakkında hastanın da hekimin de uyanık olmasında fayda vardır. Menisküs yırtığının tanısını öncelikle muayene ve daha sonra da manyetik rezonans görüntüleme yöntemi yani M R ile koymaktayız. Tanı koyduğumuzda bir karar verme durumundayız. Eğer hastanın yaşı altmış beş yetmiş ve üzerinde, üstelik de çok aktif değilse, menisküs yırtığı da dizde takılmaya sebep olmayan bir yırtık ise her menisküs yırtığını ameliyat etmek zorunda değiliz. Ama eğer bu yırtık dizde bir takılmaya ve ağrıya sebep veriyor ise hasta yetmiş yaşında bile olsa bu sorun kapalı bir ameliyat yöntemi yani artroskopi ile düzeltilebilir. Tedavi edilmez ise takılmalar ile yırtık menisküs kıkırdakta hasar yaratarak eklemin erken dönemde kireçlenmesine sebep olabilmektedir. Bir diğer senaryo ise hasta altmış yetmiş yaş ve üzerinde ve dizinde de kireçlenme varsa çok doğal olarak M R çektirirsek menisküs yırtığı da görürüz.
Buradaki menisküs yırtığı dizin içindeki tek problem değildir. Beraberinde kıkırdakta ciddi bir hasar olduğu için menisküs yırtığını düzeltseniz bile hastanın şikayeti geçmeyecek ve hasta gereksiz yere bir ameliyat olmuş olacaktır. Özetle genç hastadaki menisküs yırtıklarının çoğunluğunda mutlaka cerrahi gerekir. Hasta ileri yaşlarda ama ona rağmen dizinde ciddi bir kıkırdak hasarı yoksa ve şikayet yaratıyorsa yine de artroskopi ile menisküs yırtığının tedavi edilmesinde fayda vardır. Menisküs yırtığı genç yaşlarda ve menisküsün dış çeperinde olmuş bir yırtıksa ve sağlıklı bir menisküs dokusu ile birlikte ise dikilebilir. Fakat genellikle menisküs yırtıklarının yüzde doksan beşi tamir edilemeyecek derecede parçalanmış ve tamir edilse de iyileşemeyecek olan merkezi bölgelerdedir. Hele ileri yaşlardaki yırtıklar dejenere yani yıpranmış bir menisküsteki yırtık olduğu için tamir edilemezler. Bu yırtık olan menisküslerin çıkartılarak eklem içinde daha fazla harabiyet yapması engellenmelidir. Menisküs yırtığında yapılan artroskopi kapalı bir ameliyat yöntemidir. Hasta spinal anestezi ile belden aşağısı uyuşturularak veya genel anestezi verilerek ameliyat edilir. Aslında küçücük bir menisküs yırtığı için dizde kocaman bir ameliyat yapmamak için uygulanan teknik bir yöntemdir. Dizin önünden yarım santimetrelik iki tane kesiden işlem yapılır. Kesilerden birinden kalem şeklinde bir kamera ile eklem içine girilip diğer giriş yerinden de ameliyatın yapılacağı aletlerle yırtık menisküsü temizler veya dikeriz. Ameliyattan sonra hasta aynı gün veya en fazla bir gün sonra evine gidebilir. Eğer bir tamir yapılmamış yani parçalanmış menisküs çıkartılmış ise hastayı çoğunlukla aynı gün tam yük vererek ayağa kaldırmaktayız. Ama beraberinde bir kıkırdak hasarı da var veya ön çapraz bağ tamiri de yapılmış ise belki bir süre için hastanın yük vermesini istemeyebiliyoruz. Hayat boyu ağrısız, hareketli, sağlıklı günler dilerim.